Beş bin yıldır burada durur bu demir. Toroslardaki yörük çadırlarının direklerini tutan bu demirdir. Zafere koşan gazi atların nalları bu demirdendir. Beytülmali koruyan ahlak ölçüsü bu demirdir. Tam beş bin yıldır burada dökülür bu demir. Ana yurdu dört baştan saran ağlar bu demirden örülür. Kara kışın ayazında, yazın kavuran sıcağında verilen gayretin hasadı bu demirde görülür. Tam beş bin yıldır burada işlenir bu demir. İstiklalin parolasını vatan ve namus bilenlerin iradesi bu demirdir. Ayrılsa da yerle gök yerinden, istikbale yürüyen cesur yürekler bu demirdendir. Açılmakta olan yeni çağa şahittir bu demir. Beş bin yıllık bu demir her daim büyük Türk milletinin emaneti olacak. Bu emanete sahip çıkan nice cesur yürekler olacak. Bu emanete hıyanet edenlerin karşısında duran nice kutlu neferler olacak.
Yer şahit, gök şahit olsun ki bu emanet bizde durdukça Türkiye tarih yazacak.